sual, Allahü Teala'yı sevmenin alameti nedir? Cevap, Örvetül Hüska Muhammed Masum Faruki'nin, Mektubat. Kitabı 1. Cilt 78. Mektubunda buyruluyor ki, İhsan eden, iyilik eden sevilir. Hadisi şerifte, ihsan sahibini sevmek, insanların yaratılışında vardır. Buyuruldu. Bütün iyilikleri yaratan, insana, can, mal, sıhhat veren, zararlardan, korkulardan koruyan Allahü Teala'yı sevmek insanlık icabıdır. Sevmenin üç alameti vardır. Bir onu sevenleri sevmek, iki ona itaat etmek, üç onu, dil ile, beden ile övmek. Bunlardan ikincisine, şükür. Üçüncüsüne, hamd. Etmek denir. Onu sevenleri, o da sever. İhsanlarını arttırır. Allahü Teala'nın sevgisini kazanmaya çalışana salih kul denir. Bu sevgiyi kazanmış olana veli denir. Başkalarının da kazanması için çalışan veliye vesile ve mürşit denir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in Ma'at suresinde vesile arayınız buyuruyor. Vesileyi bulmak nimeti dünya ve ahiret nimetlerinin en kıymetlisidir. O halde, onu sevmek, hem bu ihsanın vesilesi olduğu için, hem de Allahü Teala'nın sevgili kulu olduğu için, çok lazımdır ve insanın birinci vazifesidir. Hakiki vesileye kavuşmak, en büyük saadettir. Onu aramak birinci vazifedir. Hakiki mürşit, kıyamete kadar mevcuttur. Halis olan taliplere kendisini tanıtır. Düşmanlardan, ahmaklardan saklanır. Adi, alçak kimseler kıymetli şeylerin sahtelerini, taklitlerini piyasaya sürerek insanları aldatır. Böylece kötü yoldan menfaat sağlarlar. Çok kıymetli olan vesilenin de sahteleri vardır. Bu alçak kimseler yalanlarla, hileli kerametlerle cahilleri aldatırlar. Müslümanlar için en büyük felaket bunların tuzaklarına düşmektir. Kendilerinin dinden, imandan, ehli sünnet alimlerinin kitaplarından haberleri yoktur. Sözleri ile küfür yayarlar. Hareketleri ile hep para işlerler. Cahilleri ve yeni Müslüman olanları avlamakla geçinirler. Kur'an-ı Kerim, bunlara, münafık, diyor. Bunların, cehennemin dibinde, kafirlerden daha çok azap çekeceklerini haber veriyor. Sözleri, ehli sünnet alimlerinin kitaplarına, işleri bu alimlerin fıkıh bilgilerine uygun olmayan, bu münafıkların tuzaklarına düşmemeleri için evlatlarımızı uyarmalıyız. Hak sözün vesikaları sayfa 333 kaynak dinimizislam.com